Evet, burada bir bebek var biliyorsunuz. Ha, konuştu. Züboş'a avokado vereceğiz. Avokadoya bayılıyor bu arada. Bayılıyor avokadoya. Bak bak bak. Bak. Züboş. Ay. Hmm, temizliyor güzelce. Ha, bırak. Şimdi onu almak için aşağı inecek ama alamayacak. Her yerimi avokado yaptın. Her yerimi avokado yaptı. Her yerimi avokado yaptın Züboş. Ne yapıyorsun? Selam arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ee, Ramazan'ın birkaç gün sonrasından çekiyorum bu videoyu. Burada yemek yapıyoruz. Aslında yemek yapmaya başlarken çekmek istemiştim ama e, biraz karışıklık oldu. Sanırım yarın ya da yarından sonra e, baştan sona kadar bir gün ya da iki gün nasıl geçiyor göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle göstereyim. Burada Yusuf var. Yusuf normalde Zanz- <laughs> Zanzibar'da yemek yapıyor.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Burada şef olarak. Yani yemek yapmaktan anlıyor.
Uh, big chef.
Yemek yapmayı biliyor arkadaş. Şimdi burada bu ahtapot arkadaşlar. Plastik. Ee, şimdi burada ne yapıyoruz? Ee, çakulaning. Çakulaning. Çakulaning.
Huh?
Çakulaning.
Uh, this, this,
Ha? Ne? Gist mi?
yeah, this.
Gist.
Uh, roast, roasting this.
Gist nini? Roasting gist. Roasting gist yapıyormuş. Hiçbir fikrim yok. Soğanları attı. Arkasından da domates atacak galiba. Onlarla beraber kavuracak. Oo, çok güzel koktu. Aha ha ha. Arkadaşlar bu da içindekiler ne ya? Dur. Bu ıspanaklı disnini.
This one.
Tamam. Ha. Bu içinde de ahtapot var ve ahtapotlu ıspanak. Yes. Ahtapotlu ıspanak. Good.
Evet e, ve şurada hemen bir hamur var. Bu hamur da lokma tatlısı olacak. Burada bu şekilde satın alıyorlar sebzeleri falan. Bunu da gösterelim. Burada da tatlı bir minnoş kedi geliyor buraya. Aa! Ne oldu? Acıktın mı sen? Olacak şimdi ama yemek şimdi olacak. Şimdi aa, yiyecek yiyecek. Şşt, şşt. Yukarıya bak, yukarıya bak, yukarıya bak. Up, up, up. Evet. Evet. Ye bakayım. Aa, crazy olacak. <laughs> Delirecek şimdi kedi. Ahtapot yiyor. Nasıl? Nasıl kanka? Lezzetli mi? Evet tabii ki. Bir de burada Züboş'umuz var. Züboş. Ne yapıyorsun kız? Züboş ve babası. Geziyorlar burada Züboş ve babası. Evet, babası ee, mankisine su veriyor. Bu var ya, bu böyle masum tatlı görünümüne bakmayın. Bu çılgın çılgın bu. Çılgın. Hey Züboş. Ha, onlardan uzak dur. Onlar benim saksılarım.
Siondoki kwa sababu ya hivyo vitu, kwa sababu kama ni pombe unaweza ukanywa ukaacha.
Aa.
Mimi babangu alikuwa anakunywa
<laughs> Gördünüz değil mi? Nasıl atlıyor?
akusilimu, aliacha tu.
Evet, Züboş'u buraya bırakacak Nasor. Burada rahat oluyor çünkü ipini uzun falan bırakabiliyor. Çok insan geçmediği için insanları ısırmakla tehdit etmiyor. Minik canavar. Hı. Şimdi bırakmak istemeyecek seni. Bak. Bırakma beni diyor. Aa, bak gitme. Allah'ım bebek gibisin bebek. Görüyorsunuz değil mi? Ben de yani boş konuşmuyorum yani, bu babası olarak görüyor derken gerçekten babası olarak görüyor. Duş alırken ya da böyle gece uyumaya giderken nasıl sonra böyle sarılıyor, tepesine çıkıyor, bırakmak istemiyor. E, denesene bir bırakmayı. Bu arada çok büyük oldu. Bak bak bak. Bırak. Bırak adamı.
Şimdi tekrar dene. Gitmeyi. Heh. Aa. <laughs> No. Anam.
Yemek verin.
Gitmeni istemiyor. Başladık. Başladık. <laughs> Başladık. Gördün değil mi ağzını? Böyle yapıyor hemen. Bak bak. Yapıyor. Bu saldırmak istediğinin e, bir göstergesi arkadaşlar. Züboş. Züboş gel. Gel. Çok net görünmüyor kamerada biliyorum ama böyle yapıyor. Direkt ağzını açıyor bu şekilde. Ama neden yapıyor? Çünkü Nasor'u kıskanıyor. Çünkü bu e, kız bir maymun, tamam mı? E, Nasor burada olduğu için problem yapıyor. Normalde Nasor uzakta olduğu zaman ben yalnız e, buna gittiğim zaman böyle meyve vermeye falan bu kadar tepki göstermiyor. Ne? Ne oldu? Ne diyorsun? Ne yiyor bu? Hindistan cevizi. Kokonat. Züboş. Babana hug yap. Sarılmışsın yine. Yemek yiyorsun. Ha? Züboş'cum. Ay görünmüyor. Züboş! Züboş! Nereye bakıyor bu? İşte. Bırakmıyor mu? Ne yapıyor?
He?
<laughs> Allah'ım. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar.
İnsan, insan evlatları şu anda böyle, böyle anasının babasının peşinden tepesine bu kadar yapışmıyor yani, anladın mı? Görüyorsun değil mi? Nasıl bir sevgi, nasıl bir baba aşkı. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Ne maşallah maşallah. Şimdi buradan zıpla. Ne yapıyorsun sen orada minik? Ne yapıyorsun orada minik? Minik minik. Bana gelme, ben geleceğim. Ben geleceğim. Tut benim elimi. Minik. Minik. Minik minik minik. Minik minik minik. Ha? Monkey monkey.
Aa. O hajakung'ata.
Ha? Bu kızı hatırlıyorsunuz değil mi? Bu kız sabun, şampuan falan filan satıyor. Daha önce bir tane videomuzda yer almıştı kendisi ve fotoğrafımız vardı.
Kwa sababu aliyefunga anampikia asiyefunga, si tunapata dhambi.
Eh?
Onge onge. Onge oturuki.
Uturuki, mambo.
Ya dhambi si.
Sijui Kituruki.
Dada una shampoo ndogo ndogo.
Abdü e, çakulayı yapıyor, çakula.
Merhaba.
Çakula çema, çakula çema.
Mm.
Aa, paka. Paka an, ana ananca.
Napaka chakula chema.
Ananca sana. Afiyet olsun arkadaşlar. Burada ne var? Bu maz ne? Dur. Ne ne?
Banana.
Banana. Swahili Dizi.
Ndizi.
Dizi yiyorlar.
Mm.
Burada makame var. Makame.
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 Makame anakula ndizi.
Makame. Ongea Uturuki. Salam.
<laughs> Bonge tu.
Ongea Uturuki.
Makame, Makame hajui.
Aynı bahçedeyiz biz uzun zamandır arkadaşlarla. Sadece makame yeni. Abdül her zaman var. Sağdan soldan dans ederek çıkıyor. Böyle e, e, gibi hareketler yapıyor Abdül. Okey, badaye.
Poa.
Na wewe kwa kamera.
Sio kula. Paka. Sonuncusu nasipmiş sana.
Posturing with a pride proves you can provide.
Bir bak.
Alacağım. Bırak orada.
If you can hold on to it.
Dur bir dakika.
Shera kupa alama.
Eh, na namba. Var mı orada eh,
Ne?
ne bu kaimati chini?
Ama yemiyor ki onu.
Try to prove they have the right stuff.
Aha yiyor. Ne yiyorsun Züboş? Kız?
Winners are declared and matches are made.
Ay şeyin, lokmanın şerbetini yiyor. Nasıl?
Just as they're getting down to business,
Ay seni yerim ben.
Ndio maana wanamzonga zonga bila asijue anapokwenda.
Ay seni yerim ben seni.
turning the tables on the chimp, they send him packing.
Televizyon izliyor. Aa, televizyon izlemeye başladı. Kahve istiyor. Kahve içmek istiyor.
They're coordinated too.
Evet, kahve içmek istiyor.
Ya moto.
Slowly, they push the impala.
Ee, Züboş'u görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle kısa kısa ben Züboş'un videolarını yaptım sizin için. Umarım beğenirsiniz. Ee, ta, daha farklı şeyler yakalamaya çalıştım ama gerçekten bu e, çok çılgın bir hayvan.
Eh.
Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Oturdu seninle televizyon izliyor yani.
Baya. Ah, baya kweli.
Aa.
Hatujawa.
Çok mutlu şu anda.
Baba baba mheshimiwa.
Bak bak dişleriyle kopar.
Baba.
Önce kabuğun dişleriyle soyuyor.
Paka. Hapa hapa.
Huyo hicho anamwangalia kima.
Hmm. Evet. Kima. Şimdi Züboş çok mutlu olacak. Neden? <laughs> Göstersene. Aman Allah'ım. Züboş. Önce yemiş buna. Yarısını yiyecek şimdi. Değil mi? Hmm. Şimdi bu arkadaş sabah şey dün gece yine kaçmıştı. Sabah millet toparlanıp buna çatıya bir iki kere böyle esprisine taş atıyorlar tabii. iki üç iki üç kişi toparlanıp atınca bu arkadaş da korkup Nasor'un tepesine fırlamış. <laughs> Sonra yakalamış ipini Nasor. Bana versene bir şaka şaka yap. Ha? Bana ver. <laughs> Tamam verme. <laughs> Manyak. İnanamıyorum. Gördün mü? Aa! Çıldırdı. <laughs> Muzunu ben yiyeceğim diye yaptı. Hmm. Ay inanamıyorum. <laughs> Ya ne yaptı gördün mü? Ha? Evet, Sam ve maymunun kavgası.
Karibuni.
Züboş'un.
Le deuxième bataillon a trouvé un petit.
Sam tena tena.
Angalie kwanza hii nini? Hii ambayo umepewa nini?
<laughs> Tuttu.
Mwepesi huyo. Hey.
Aa, tuttu tuttu. Şimdi Züboş'a e, salatalık vereceğim.
Doc, ces gars se sont échappés la semaine dernière? Non, sergent. Fais pression, Jackson. Fais pression.
Evet.
Bir tane kart
Oui, sergent. Vous êtes dans un hôpital. Vous allez être opéré.
Nasıl Züboş?
Non, non, ça pas.
Önce içini yiyordu, şimdi hepsini yiyor.
Ça doit être un des enfoirés qui a essayé de nous foutre une raclée. Il attendra. Le sergent passera avant lui.